Pazar günü Ankara'da HDP Kongresi'nin ve Altılı Masa Zirvesi'nin toplandığı saatlerde biz de Zürih'te Demokrasi ve Özgürlük Konferansı'ndaydık. Değişik nedenlerle yurt dışında yaşamak zorunda kalmış siyasetçiler, gazeteciler, akademisyenler, sanatçılar ilk kez 2019'da bir araya gelmiştik. Görüşlerimiz, inançlarımız, kimliklerimiz farklıydı ama alışılanın aksine nerelerde ayrıştığımıza değil, nerelerde birleştiğimize yoğunlaştık bu kez. Bizi buluşturan talep Türkiye'deki baskı rejiminin bir an önce sonlanması ve demokratik bir cumhuriyetin inşasıydı. Önce hasar tespiti yapılmalı, sonra çıkış yolunu konuşmalı, nihayet geleceği nasıl inşa edebileceğimizi tartışmalıydık. Salgın sonrası 2022'de yeniden buluştuğumuzda konferansın bileşenleri bu birlikteliği büyüterek sürdürmek konusunda daha da kararlıydı. Bu kez konferansa adaletsizlik salgınında hak arayanlar da katılmıştı. Cumartesi annelerinden Kaz Dağları İnisiyatifi'ne, Gezi ailelerinden Boğaziçi direnişçilerine, barış akademisyenlerinden Alevi derneklerine kadar. Bizi acılarımız buluşturmuştu. Herkes birbirini dinledikçe bu acıların üstesinden gelebilmek için bir arada hareket etme zorunluluğunu daha iyi fark etti. Orada 3 grup oluşturuldu. Ülke ülke gezerek diasporadaki Türkiye'lilerle buluşacak, onları dinleyecek, örgütlenmeyi büyütecek bir halkla ilişkiler grubu. Gidilen yerlerde o ülkenin meclisini ziyaret edecek, siyasetçilerle, gazetecilerle, sivil toplum temsilcileriyle görüşecek bir diplomasi grubu ve ülkesinden uzakta adalet arayanlara destek verecek bir hukuk çalışma grubu. Mayıs'ta Hamburg'dan başladık. Bu pazar Zürih'te 400 katılımcıyla çok verimli bir toplantı yaptık. Daha önce pek bir araya gelmeyen her görüşten sürgünler, üniversitesinden koparılmış akademisyenler, yeni gelmiş öğrenciler, yasaklı siyasetçiler, gazeteciler, hukukçular, belediye başkanları, Kürtler, Türkler, Süryaniler, Ezidiler, Aleviler, Ermeniler 6 saat boyunca birbirimizi dinledik. Sorunları, çözümleri konuştuk. Altılı masadakiler tavanda buluşurken tabanda buluşmanın daha kalıcı olacağına hükmettik. Bu tabanı genişletmeye, birlikte hareket etmeye, mücadeleyi büyütmeye karar verdik. Şimdi sırada Paris var. Konferans gittiği her ülkede biraz daha büyüyerek nihai toplantısını İstanbul'da yapmayı hedefliyor.